Evet, videomuzun başına geldik. Herkes annyeonghaseyo. <laughs> Ne yapacaktım? Hmm. Videonun başını çekmeyi unuttum. Değil, videonun başındayım. Yani hazırlanırken çekecektim ama çekemedim. Öyle. Bugünkü makyajım nasıl? Bence güzel. Neyse. Kombin böyle. Nazır'la birlikte işten sonra gezeceğiz. Biz de dedik ki bunu vlog yapalım en iyisi. Neyse. Bu kadar. Hadi. Evet arkadaşlar, işteyim. Görüntü niye böyle? Dur bakayım. Evet, bugün erken çıktım. Nazir Bebişkom'la. Şimdi şeye gidiyoruz. Kadıköy.
Okay.
İlk defa bu arada metrobüsle gidiyorum. Normalde ben hep gemiyle gittiğim için ama Nazir biliyormuş. O yüzden onunla birlikte o guide olacak bize. I forgot Turkish guide.
Very Turkish guide.
Yes.
But I'm still shocked that it's your first time in Metrobus.
I did take, but I don't remember when. It was like a long, long time ago.
Don't you go there for something like...
I take ship. I'm going with ship.
Oh, oh here not sıcak.
Çok sıcak. Ha, burası evet, burası gölge çünkü.
Good, good, good.
Aman tanrım, eteğim havalanıyor. Arkadaşlar şu an şöyle bir şey yapıyoruz. Nazir'e güvenerek e, Kore <laughs> restoranını bulmaya çalışıyoruz. Do you think we can find?
Yeah, I can. You know, I can smell the soju and go <laughs> for soju and and look, she has Kuromi stuff.
Yeah, of course. I bought because it's Kuromi.
Big fan.
I even have shoes, but I think it's for winter. That's why I'm not wearing it. So,
Oh, let's find something with Kuromi together.
okay.
Yeah.
Oh, maybe inside Kadıköy. You know, there is like Çilek Street.
Yes. Yeah, there's like a lot of stuff like that.
Maybe we can go to Otaku store.
Oh, I, I was there. Oh, okay, let's go.
That place is also nice. Wow.
Yeah, we look so good under the sun.
I know. Bak. Bu kadar gezmenin sonucu bulduk. Ne, where was it? Here?
Yeah, it's right there.
Ah.
It was.
Oh, here is nice though.
Oh, here's like a lot.
Ooh. Evet, şu an geldik. My hand is shaking.
Korea B T S. B T S.
Şu an e, sipariş vermeye çalışıyoruz fakat kimse bize bakmıyor. Why nobody's looking?
This handsome guy.
Arkadaşlar şu an yiyoruz, o yüzden pek çekemedim ama çok güzel tadı. And it's spicy as hell. What the hell? <laughs> Hello.
Too spicy.
Şimdi yemeği yedik. Şu an biraz dolaşmak istiyoruz. Bir de e, Nazir dedi Kuromi ve My Melody'li bir şey alalım dedi anı olarak senle ben. O yüzden başka bir tane çok tatlı bir yer var. Oraya gidiyoruz.
Evet. Evet.
Evet, şimdi oraya gideceğiz ama Kadıköy'ün meydanına nasıl gideceğiz bilmiyorum. Where was it? Is that cow stuff?
Yeah, yeah. The, and I want to say hi to Skeleton. He's he doesn't know that he's Skeleton.
Oh yeah yeah yeah.
I want to say hi to him.
Okay, we're saying hi to Skeleton. Tuvalete girdim. Nazir gitmiş kromili yüzük almış. <laughs> Burası çok tatlı bu arada.
It's so cute. Look at it. I like the design.
Look. Chilling.
What's the hot 冰淇淋？我在这里
Evet, şu an bunu deneyeceğiz, tamam mı? Bunu çok merak ettim ben de bu arada. Çin şey videolarında görüyorduk ya. Bir şey diyeyim mi? Bunun tadı çok güzel bu arada. Çok şey.
<laughs> What's what's how another thing?
Wait, I don't wanna be racist.
It's lights out.
Hmm.
Hmm.
No, tavuk. It is so good.
Oh.
Wow.
Oh. Is it Mm.
It is um. Mm. Tadı çok güzelmiş ben.
Mm.
Mm. That kid is doing like this, you know? Like.
Yeah, yeah. You should do this. It has more taste.
Mm.
I used to be obsessed with this ones.
Mm. 와, 진짜 맛있어. Why am I speaking Korean?
It's like jellies.
Mm.
Chicken jellies.
Bir şey mi? Tadı full şey kokuyor. Ay, tadı ve kokusu aynı tavuk. Ve çok güzel. You know. Evet. Şimdi Rose'nin saçını balık sırtı yapmaya çalışacağım.
Ayağım.
Bu arada günleri... Bir dakika. Bir iki gün... Ay.
Bak, bak benim ayağım koşuyor.
Okay. <laughs> Can I speak? Şimdi arkadaşlar biraz hızlı yapmaya çalıştım. Ee, pardon günü biraz hızlı geçtim ama neyse. Şu an Rose'nin saçı balık sırtı yapacağız. <laughs> Bu kadar. <laughs> Neyse dur yapayım da ondan sonra konuşuruz. Şimdi bakalım yapabilecek miyim hadi. Bıcı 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 bıcı. Hemen hızlı geçiş yapacağım. Wow, wow. Oldu mu?
Hayır.
Şey tam balık sırtı yapamadım çünkü olduğu yerde durmuyor Rose Hanım. <laughs> O yüzden böyle yaptım. Evet. Rose, you wanna speak? Speak.
I'm a little.
Gnarly. <laughs> Hı?
Bu kedi ne oldu?
Yes, cat. Şimdi gidiyoruz.
Ya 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 ya.
This, look, there's cat.
Hadi.
Okay? Are you sure?
Yeah.
Okay.
It's
What about mommy though?
I'm a baby, baby, baby.
Oo, bu da güzelmiş. Ama şimdi kolay içmelik vanilya ne, ne alayım ki? Ben de Ozmo almadan olmuyor. <laughs> Ah. Ben şimdiden yoruldum yalnız. What the hell?
Şey, ee, evet. Bir şey diyeceğim. Az önce takside çekemedim de makyajım akmış bu arada. Ee, orada taksici böyle her dakika böyle taksi görmüyorum. Böyle küçücük şeyler koyması çocuklar için çok hoşuma gitti. O yüzden onu paylaşmak istedim. Niye bilmiyorum. Neyse. Şu an ablamın kapıyı açmasını bekliyoruz bu arada. Ablam gene ablamın yanındayız. Abla.
Yok yok, beni gösterme. Birileri görür.
Yok ya. Ablam bu arada şimdi diyeceksiniz ki abla derken kan bağı mı? Yok. Manevi ablam. Ee, ve abimin küçüklüğünü, benim doğumumu Senay yazıyor bir saniye. <laughs> Ablamın küçük yani abimin küçüklüğünü, benim küçüklüğümü.
Çocukluğum elinde geçti.
Evet. Ve şimdi Rosa'yı da biliyorsunuz. O da böyle. Bugün ablamda kalacak. Ben de birazdan şimdi Senay'la buluşacağım. Değil mi Rose? Yes. Az önce ne oldu onu söyleyeceğim. Şimdi Senay'ın evine geldim. Tamam mı? Zile basamadım çünkü zili unuttum. <laughs> Tamam mı? Sonra bir tane açık taraf var e, kapıda. Ama demirlikler var. Oraya kolunuzu sokup açabilirsiniz kapıyı. Ben de gittim oraya kolumu sıkıştırdım, tamam mı?
Evet, ben ben de öyle yapıyorum.
Heh.
Telefonu sokuyorum.
Tırnağımla yaptım orada uzun tırnak yararları. Neyse. Tam onu açtım. Kapıyı tam kapatacağım. Kanka bir şey değil mi? Manyak bu arada, sıkıştırdım. Morardı parmağım. Kapıyı tam şey yapayım dedim. Bir sıkıştı parmağım kapıda, demir kapıda. Uf oldu. <laughs> Bak bu da benim beach.
Oo.
Ay orayı sansürlemem lazım. Evini bastım yine. Ama diğeri gibi bir daha yapmayacaksın sakın.
Hangisini?
Silent treatment yapmayacaksın, ağzına sıçarım. <laughs> Bir kere bana bu silent treatment yaptı da. O başka ama öyle bir şey daha yapmayacak. Evet arkadaşlar, şu an şöyle bir sorun var. Biz bütün dedikoduyu yol boyunca yaptık ama ekstra dedikodular da var tabii ki. Senay'ın böyle bir bakışı vardı böyle bir anda. Öyle...
Ne?
<laughs> Ne? Ondan sonra şimdi de mümin bir arkadaşımız yazdı. Mümin arkadaş değil aslında.
Mümin.
Mümin ne diyeceksin diyor.
Aa yavru kedi.
Burada dedikodu yapıyoruz. Bir saniye kapat. Ben yani ben Senay'a diyorum ki gel diyorum ki önce boba tea. <laughs> İlk önce diyorum boba tea içelim.
Japanese.
Boba. Ama bana dedi ki ilk önce yemek. Ben dedim ki iyi tamam.
Önce yemek yenilir, sonra içecek içilir.
Mecbur öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Direğe yapışacak.
Ben de bu arada. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şu an burada tteokbokki, jajangmyeon, bir de kimchi. Kimchi kimbap. Kimchi kimbap. Onu kim diyordu lan? Aha.
Ne? Kim söylüyordu? Ben hep senden duyuyorum öyle şeyler.
Şey, Twice'tan bir tane kız vardı, o söylüyor. Sana söylüyor sanırım. <clears throat> Evet. Namlamayacağız değil mi Senay Bey? Ay Senay Bey.
Evet, Şası Bey.
Rosa'yı da buraya götürek lan.
Evet, geçen sefer Rosa'ya götürmüş müydük?
Aa evet, buraya götürmüşük. Kore ama şey adı adını vermeyeyim reklam olmasın da.
Kore...
Mec...
Ha evet. <laughs> Kore yemekleri yapan bir yer.
Hı hı.
Mecidiyeköy'dekine götürmüştük ama Mecidiyeköy'deki kapanıp buraya geldi. Beşiktaş'a geldi.
Haşlanması bence daha iyi oldu.
Hmm. Hmm. Kanka Rose burada sadece kimbap yer herhalde özellikle. Ay yok. Jajangmyeon da seviyor. Onu da seviyor.
Geçen sefer de sadece kimbap yemişti.
Onda iki tane mi ne kimbap söylemiştik. Rose ilk önce kendininkini yedi.
Bir de Kore tavuğunu sevmişti galiba, değil mi?
Hmm. Tteokbokki'yi de seviyor ama acısız olması lazım. Bize gelen acılıydı. Hello.
Şey olarak çok güzel. Bu kırmızı olana girmeyelim mi?
Ne?
Kırmızı olana.
Kırmızıya girmek ya. Çok yukarıdan çekiyor. Rose ile de geldik ya buraya. Rose coşturdu burada.
Birinci.
Burada seni kaldırmaya çalışıyorum.
Bu çok güzel.
Hızlı seç kanka.
Kanka hangisi? Bak bu güzel.
<laughs> Al bu güzel evet. Bunu al.
Bu da güzel bence. Bu da güzel.
Evet bunu da al. Bunu da, bu da güzel bence.
Tamam, bunu da alalım.
Bu da çok tatlı lan.
Bak bu da çok tatlı.
Aa.
Bu... Kanka karar veremedim.
Bu da çok şeker. O, oo, sen niye öyle bana? <laughs>
Her şey var bir şey. Bana bak. Kanka bak bu güzel, bu güzel. Bunu seçecek mi? Bu da güzel lan.
Boba tea. <laughs> Bu.
Kanka şurada bank var.
Aynen adamlar öyle.
Oğlum ne var orada otursak ya? Gel dinleneceğiz.
Tamam.
Biraz hayat vlog yapıp yer alalım, kahkaha atalım.
Kanka insanları rahatsız edelim sonra kalksınlar. <laughs> Ne zaman otursak öyle yapıyoruz çünkü.
Korksunlar ya.
Ama
Долбоёб.
Space, space, wait.
I wanna say.
<laughs> Gel.
Nereye? Ne var? Ne var orada? Gö- görmüyorum.
Bakayım Nur Sultan bir bak. Filtre, filtre koy, filtre, filtre.
Нет, там фильтр просто.
Orada filtre yok ya.
Merak, hayır var. Bak. As.
Ебать фейк фильтр.
Bir kere bakayım.
Looks like a sweet gay guy.
Ay. Şimdi parka gidiyoruz. Evet ama bizim arkadaşlarımız gözükmek istemiyor. They don't wanna show their face, so yeah. That's why we will just show two of us. Nereye? Hayır oğlum, niye? Niye?
Нет, нет.
Niye? Niye? <laughs> Evet.
We are
Yes.
this side, this side, this side.
<laughs> Ayıp, ayıp, çok ayıp, ayıp. Ayıp, ayıp, ayıp. Şimdi evet bir de do- yanlış yanlış yerden çıktık bir de. Russian.
Yes, he's his monkey.
Ya. Bak. Ha?
Мы не про тебя, мы про него. Ты ё.
Клянусь, походу, это специально сделали, чтобы люди все аутистами стали, блядь.
Parkta oturuyoruz ama görmüyorsunuz çünkü çok karanlık.
А? Блять. Схерали?
Bilet.
Блять.
Küfürleri sansürlüyoruz lütfen. Değil mi?
The the.
Da da. What the the da da.
Это, это.
No, when you say the, should I say the?
Da da.
Ah, da da.
Da da.
Da da. I.
No, no, I need I need to cut that word. I cannot. Vur.
Вур, мани, гана, мазин, гана.
<laughs> Öyle değil, aşağıya vur ama.
Это другая, по-моему. Та, та, та. Да, вот, только я тоже. Во, во, во.
Rose.
Bak başı başı dönecek çocuğun.
<laughs> E sen öyle dersen tabii ki de diyecek. <laughs>
Nasıl yani? Ben söylemesem başı dönmeyecek mi? Böyle bir mantık mı var?
Nereden girdin? Dün bir tane video çektim. O da Rose'nin burada oluşu. Onda nasıl çektim? Şey, annem ben Rose dışarıdaydık. Bu da Mus- Muhsin ablam bir selam vereydim bari. <laughs> Hello. <laughs> Neyse. Ondan sonra ben de böyle normal uzun uzun çekecektim ama öyle yani eğleniyorduk sonuçta. Ondan sonra Rose'yi buraya getirdiğimde dedim hani birazcık çekeyim. Bir yarım saat falan durduk ama. Ondan sonra ben şey yaptım işte. Zaten dışarıdaydık ya. Annem Rose'yi aldı. Ondan sonra ben de burada biraz oyun oynadım falan filan. Öyle. Sesim gidiyor yavaş yavaş, niye öyle bilmiyorum. <laughs> Neyse. Ondan sonra ne yaptım? Ee, Nazır'la falan da dışarı çıkmıştık ama onları da çekmemiştim. Aslında bu video böyle şey oldu. iki üç gün böyle arkadaşlarımla eğlendiğim böyle bir şey videosu olmuş oldu. Değil mi Muhsin abla?
Evet canısı.
Evet. Bu videomuzun da sonuna gel. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, burayı gösteremem çünkü dedikodu. Bu videoyu iz... Konuşamıyorum. <laughs> Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda <laughs> görüşmek üzere. Sizi seviyorum.
Hoşçakalın.
Soru cevap videosu gelecek büyük bir ihtimal bu arada bir dahaki videoya. Ee, istiyorsanız buradan da yazabilirsiniz istediğiniz soruları. Hadi. I love you.